Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Feryad-ı İsyanım diyoruz. Güzel bir eser, istek bir eserdi bu. Çok zor bir eser değil. Rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Dört dörtlük si bemol la karar. Eserin notasını getiriyorum ekrana. Ayrıca performans olarak izlemek isterseniz Yılmaz Özdemir YouTube kanalında izleyebilirsiniz performans videomuzu. Notası da Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasında indirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar Udemy diye bir dünya çapında eğitim kanalı var. Bu Udemy'de iki tane kursum var. Sıfır başlangıç kurs ve orta ve üst seviye kursumuz var. Bu her iki kursumuzu inceleyebilirsiniz. Yeni öğrenmek isteyen arkadaşlar özellikle sıfır başlangıç kursunu alabilirler. Gerçekten çok detaylı, e, sizlere faydası olacağını düşünüyorum. Her e, dersin notası da doküman kısmında indirebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Nota sıkıntınız yok. Çalan arkadaşlar için de geliştirmek isteyen arkadaşlar da orta ve üst seviye kursumuzu alabilirler. Bu kursumuzda özellikle parmak egzersizlerimiz var. Yaklaşık yirmi bir yirmi iki tane parmak egzersizi var. E, notalar da zaten mevcuttur dersin altında. E, gerçekten e, sizleri geliştirebilecek e, bir kurs olduğunu e, söyleyebilirim. Yani faydasını göreceksiniz. Gel-, geliştirmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. E, inceleyip, her iki kursu inceleyip kafanıza yatarsa alabilirsiniz. Evet, önce bir çalalım. Evet, burası saz bölümü. Sözde hemen hemen aynısı. Es, re, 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 mi, re, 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 do. Çarpma yap-, yapabilirsiniz re, re, do derken. Fa'ya. Es, re, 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 mi, re, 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 do. Es, re, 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 mi, re, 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 do. İkinci ölçü. Es, do, re, re, do, do, re, do, si, si, la, si. Es, do, re, re, do, do, re, do, si, si, la, si. Es, do, re, re, do, do, re, do, si, si, la, si. Üçüncü ölçü. Do, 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 re, do, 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 si, si. Do, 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 re, do, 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 si, si.
Do, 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 re, do, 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 si, si. Dördüncü ölçü. Es, do, do, si, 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 re, re, do, si, la, la, la. Es, do, do, si, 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 re, re, do, si, la, la, la. Es, do, do, si, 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 re, re, do, si, la, la, la. Birleştirelim. Es, re, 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 mi, re, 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 do, es, do, re, re, do, do, re, do, si, si, la, si, do, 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 re, do, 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 si, si, es, do, do, si, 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 re, re, do, si, la, la, la. Es, re, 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 mi, re, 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 do, es, do, re, re, do, re, do, si, si, la, si, do, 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 re, do, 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 si, si, es, do, do, si, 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 re, re, do, si, la, la, la. Evet, şimdi söz bölümüne bakalım. Es, re, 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 mi, re, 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 do. Es, re, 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 mi, re, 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 do. Es, re, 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 mi, re, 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 do. Diğer ölçü. Es, do, re, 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 do, re, do, si, si, la, si. Es, do, re, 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 do, re, do, si, si, la, si. Es, do, re, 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 do, re, do, si, si, la, si. Devamı. Do, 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 re, do, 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 si, si. Do, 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 re, do, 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 si, si. Do, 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 re, do, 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 si, si. Diğer ölçü es, do, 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 si, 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 re, re, do, si, la, fa, mi. Burada dönüş var. Sözün başına dönüyoruz ve fa, mi, s'i re olarak buluyoruz. Fa, mi, re, yani es yerine re diyorsunuz. Es, do, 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 si, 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 re, re, do, si, la, fa, mi. Es, do, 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 si, es, do, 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 si, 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 re, re, do, si, la, fa, mi. Burası birinci dolap. İkinci dolap. Es, do, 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 si, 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 re, re, do, si, la, la, la.
Es, do, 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 si, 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 re, re, do, si, la, la, la. Es, do, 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 si, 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 re, re, do, si, la, la, la. Birleştirelim söz bölümü. Es, re, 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 mi, re, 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 do, es, do, re, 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 do, re, do, si, si, la, si, do, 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 re, do, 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 si, si, es, do, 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 si, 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 re, re, do, si, la, fa, mi, re, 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 mi, re, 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 do, es, do, re, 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 do, re, do, si, si, la, si, do, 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 re, do, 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 si, si, es, do, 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 si, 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 re, re, do, si, la, la, la. Sözlerine bakalım. Mennelere gark olmadı zinin ateşi için. Ferhat dağı delmedi mi Şirin'in düşü için? Kusur ise her saniye, her yerde seni anmak. Mecnun azmı yemin etti Leyla'nın başı için. Yine burada yine ikinci, birinci dolap çalın. Kusur ise her saniye, her yerde seni anmak. Mecnun azmı yemin etti Leyla'nın başı için. Evet, daha sonra ikinci dolap çalın. Yani sözler okurken birinci dolapta iki defa dönüyorsunuz sözün başına. Ondan sonra üçüncü döndüğünüzde birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı çalıyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir eser, keyifle çala, çala, çalabileceğiniz eserlerden birisi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi dersler, hoşça kalın.